Merhaba arkadaşlar, ben Davut.
Ben şeyimiz.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi bayram A K S'si gelecekti Z P'li. Onu çekeceğim. Yani ona bakacağız ne var ne yok, ne geldi.
Hem takipçimize hem kendimize, ilk kendimize çekeceğiz, sonra takipçimize çekeceğiz. Yani kendisi istedi abi açacağımız falan filan. Biz de onu kırmak istemedik. O yüzden onun A K S'lerini açacak. Yani ben bu konu, konuya birazcık yabancıyım. O yüzden şimdiden kusura bakmayın. Sevineceğim yerleri söylersin abi, <laughs> sevinirim. Sevineceğim yerleri de söylersin, üzülürüm.
İlk kendi hesabımıza, sonra bir kardeşimizin hesabında açacağız. Diyeceklerim bu kadar.
Galiba A K S'de on, on hak veriliyormuş arkadaşlar. Zula çökmesin diye.
Kazanmaya başladığı zaman bir kere çeviriyor. Şimdi Ekim kasasının içinde ne vardı bilmiyorum. Onun içine bir bakmak lazım eğer gelirse.
Şu an sevinmeli miyim abi?
Yok, geç diyorsun. üç aşamalı bak. Bir hangisinden al dersen onda gidiyorsun yani. Bayram özel yaptılar evet.
Ne?
Normalde bir kere geldi ama oranları düşürdüler. Bu da A W P desen garantili çöp. Olmayanlar için iyi ama bizde olduğu için kötü. Geç çöp. Buradan bir lokum kasası veya Şubat şans kasası aldım ben arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmadı içinden. Yaktı silah kasası. Bunda da tekti gördüğünüz gibi. Kaç hak kaldı? üç mü oldu, dört mü oldu?
Vallahi saymadım.
üç ya da dört oldu büyük ihtimal. Bak bir iki üç diye geçiyor yaşamımız. Hangisinde ödül al ve ayrıl dersen onda, onda alıyoruz.
Hı.
Bir kere çeviriyorsun yani. Bunu almıyorsun. Bunu sonraki aşamaya geç derse buradaki burada kalıyor. Evet arkadaşlar, çevirmeye devam ediyoruz. Bakalım geçen seferki geldiği gibi olan Z ile A K S ile arasında ne kadar fark var görüyorsunuz zaten. Hiç kendiniz bile anlarsınız. O A K S geldiğinde benim hesapta yüz elli bin şey vardı. E, Z P vardı. Hepsini, harc hepsini harcadım. on numara şeyler çıktı. Bir Vendetta susturucu ama bizim normal kuantum susturucumuz olduğu için bizim işimize yaramıyor.
Hı.
Yani aslında kullanmak istersen yine kullanırsın. Olmayan için mesela M dört yüz altmış sekiz kullanan ve şey olmayan için iyi.
Şu an buradaki en güzel şey ne mesela?
Şu an buradaki en güzel ne bence Şubat kasasının içi şey şans kasası. Ama o da içinden güzel şeyler çıkıyor diyorlar sözde. Ama onu da oranı çok düşürdükleri için çöp bana sorarsan. Yani şans kasası iki. Ama bana sorarsan şu an en güzeli Gladio.
Yani o kadar beklenen şey.
Bak şimdi beş tane beş tane şans kasası geldi. Bunu açacağım birazdan. İçinden neler çıkacağını hep beraber göreceğiz. Büyük ihtimal sabah ben açtım beş on tane sandık. Setlerde, e, zahil alınan setlerde bile çöp iyi yani. Neydi onun adı? Güzel bir şey çıkmadı hiç.
Yani herkesin beklediği A K P S miydi?
A K S.
A K S çöp çıktı arkadaşlar galiba.
Zaten öyleydi. Yani Zula, Zula e, geçen sefer bir yanlışlık yaptı, böyle oranları yüksek verdi. Ya işte, şimdi bizim için tamam, hani bizim için düşük olabilir. E, bazı arkadaşlar var cidden bunlar için iyi oluyor da ama en azından buradan alma şansları oluyor.
Öyle.
Şans kasası yani bundan en fazla Z P çıkabilir. Bize, bizim Z P'ye ihtiyacımız yok. on tane oldu. Arkadaşlar on kere miydi bu ya? Çeviriyorum ben durmadan ama on kere dendi. Yak tek de yak.
Buradan o kardeşimi öpüyorum bize güvenip hesabını verdiği için.
Yalnız Kaç, kaçtır tekte yakıyor. Yani tek dedim bir ile iki, üçe geçemedik, ikidir.
Gladio veya şans, buradan şans kasası gelse güzel. Ama şu bir adet silah kasasından belki bir iki üç tane daha çıkarsa en azından sınırsız silah çıkarma şansımız olabilir. Bu ürünü daha alamazsın arkadaşlar.
Hı.
Diyor ki bu ürünü çok kullandın. Daha kullandırmam.
Ama çok kullandık. Fazla bir şey çıkmadı herhalde, ben öyle düşünüyorum.
Hiçbir şey çıkmadı. Bak şimdi çantamıza gelelim abi. Bir adet silah kasası, iki adet Gladio, on adet şans kasası, iki adet süper destek kasası. Yani bana sorarsan çöp.
Bir de sizlere soralım arkadaşlar. Size çok
Şimdi silah kasasını açıyorum abi. Bir günlük M dört yüz altmış sekiz verdi. Allah razı olsun. Geç. Geç. İki de Gladio'yu da açacağım. Materyal çöp. Yani çöp dediğim için iyi de bazen güzel şeyler de veriyor tabi.
yok be, sizin için derken bizim için ne, biz çok mu iyiyiz şu an?
Yok bizim için değil.
Ha, onu sorma, onu merak ettim.
Ben silerim. Silerim orayı. <laughs> Neydi? Ah. Bunu da kardeşim, hepsini kardeşime açtıracağım. Bakayım dur bak. Tamam.
Güzelmiş şimdi. Sevineyim mi?
Bu kral kasa iyi yani. İçinden güzel bir şey çıkarabilirsin.
Sevindim.
<laughs>
Elim gözükmüyor. <laughs> Dur şöyle.
Şans kasası iyi bir tek. Bana sorarsan. Şu an zipin içinde.
Vay arkadaşlar, bunlar hepsi totem, böyle mouse gezdiriyorsun, Ş harfi yapıyorsun, D harfi yapıyorsun, ondan sonra açıyorsun. Bir dakika, kulağına basmamız lazım.
Tamam devam. Devam.
Z P K'sı çıktı.
Devam. Devam.
Bir gün, bir günü kar doksan sekiz güzel mi?
Bizim kar doksan sekiz sınırsız oğlum.
Ha, başkaları için sevinelim o zaman.
<laughs> Hadi. Taarruz kasası.
Ekstra kasası.
Devam.
Nereden bildim?
Sağ köşede yazıyor çünkü. Komando kasası.
Bunlar abim hiçbirini söylemiyor ki güzel mi kötü mü diye.
Ben söyleyeceğim mi oyun bittiğinde? Evet arkadaşlar, bunların hepsi çöp. Yani en fazla ne bileyim zararınızı karşılar yani. otuz altı bin, otuz altı bin Z P harcıyorsunuz. İşte ben de o kadar falan kazanmışımdır. <laughs> Yani yalandan yere vaktinizi harcıyorsunuz. Ha, Z P kasası. Ne çıktı? bin beş yüz dolar. Komando kasası. üç günlük gölge. Ekstra kasası. Tamam bu. beş yüz günlük A U K diyor. Sen beş yüz günlük A U K verir misin bize? on bin dolar. Bak şu an, şu an, şu an, şu an kâra geçtim. beş bin Z P kâra geçtim. Kral kasası. Mega Z P. üç bin beş yüz. İşte bu kadar. Hiçbir şey yok yani aslında bana sorarsanız. Ki onu geçin. Ee, Şu Terminator e, sandığından ben iki tane, üç tane falan açtım. Bir tane bile adam akıllı bir şey çıkmadı.
Oranlarını mı düşürmüşler?
Oranları düşürmüşler aynen. Oranları düşürmüşler adamlar, yani ne bileyim, para yatıranın da hakkını yiyorlar, yatırmayanın da hakkını yiyorlar. Diyeceklerim bu kadar. Allah'a emanetsiniz.
Hadi şimdi ikinci videoya geçecek arkadaşlar. Takipçinizin açacağım sonra. İnşallah güzel şeyler çıkar onunla. Yani bize çıkmadı. Benim ilk, zaten ilk istediğim şey buydu. Bizimkisi kötü çıksın, onunkisi iyi çıksın yani kardeşimizin. Şimdi o videoya geçeceğiz. Öpüyorum.
Evet, genç Arda kardeşimizin hesabına girdik şimdi. Onun hesabında e, A K'si çevireceğiz. Rica etti. Biz de kırmayalım dedik. Böyle.
Ben, ben bu işi severek yapıyorum yani. Arda'yı seviyorum. Burada Arda'yı yapıyorum.
Arda, Arda candır ya. Yani buradan tanıştık, YouTube'dan tanıştık ama
Bize bıçak atıyor. Bana yani.
bana da diyor.
Uf, vay, güzel ya.
<laughs> Bak te, ilk de yaktı bu bir.
İnşallah Arda'ya güzel şeyler çıkar ya. Ben tek temennim o.
Çöp. Çöp.
Bu ne?
Çöp.
Ben, ben böyle dalmışım arkadaşlar. Çöp diyordu. Abim çöp diyor. Ben iyi mi kötü mü anlamıyorum. Her şey çöp diyor. O zaman her şey kötü. Yandı.
Ya bir tek Gladio'yu burada, onda da yanıyor işte. Yani bir anlamı yok yani. Yani sözde oranları yükseltip tamam, öyle getireceklerdi. E, en son getirdiklerinden beri. Yani kral kısayı alır mı? Aa, siktir, bunu boş ver. Belki şans kasası kazanırız beş tane. Şubat kasasından vermedi hiç. Onu verirse merak ediyorum, bakacağım ona.
Belki şans kasası kullanır dedim. Şöyle.
Şans kasası bu işte.
Aynen. Diğer de şans kasası.
Vendetta altın susturucu. Bu güzel olabilir. Bende yok.
Hı.
Altın susturucu yok bende. Var da yani kuantum olarak Vendetta yok.
Ben
Vendetta yok.
Hı. İki tane üst üste aynı anda aynı silah mı verdi şimdi?
Onu almıyorsun. Bak devam et diyorsun ya, buradakiler kalıyor.
Hmm. Hmm.
Arkadaşlar vallahi yani çocuğa açıyoruz ama bir tane bile adam gibi bir şey çıkmıyor ya.
Efsane çıkartma deseni. Ne yapayım ben onu şimdi? <clears throat> Ya ben kendime göre aslında düşünüyorum. Şu an çocuk ne ister ne istemez bilmiyorum ki. Süper destek kasası. İkinci yandı.
Yandı. Ah Ardacığım.
Yani sadece bizde değil. Ee, benim bizim klandaki herkesin yani hepsi açtı şeyi, bu A K S'yi. Hiçbiri bir şey kazanmadı. Yani bir tanesi bile adam akıllı bir şey kazanmadı. Bak yine yak. Bir de çocuk sırf buna özel gitti. Ee, neydi? Z P kastı. otuz altı bin. Yok. E, hesabımda Z P yok.
Bak.
A K S gelecek.
Yine yandı arkadaşlar bu arada. Üzüldüm. Kendimize üzülmedim de. Arda'yı
Yo ben hani nasıl söyleyeyim ki? Leş yani. Çöp, bildiğin çöp ya.
abim
Çünkü açıyoruz. Hiçbir şey kazanmıyoruz ki. Lokum kasası.
bunu alalım bari.
Ya şimdi beş tane belki şey gelir. Onun içinden de belki bir sınıfı çıkarız. Bunların bütün, bütün emeklerimiz şey olur. Vendetta altın susturucu.
En son mu açacağım, hemen açacağım mı?
Hı?
En son mu açacaksın yoksa hemen açacağım mı?
Nasıl?
Yani şey A K S bitti mi?
Şu an bitti.
Hmm.
Çocuğun parası kalmadı ya. Evet arkadaşlar. Şu an A K S hakkı bitti arkadaşımızın. Yani daha varsa da bilmiyorum. Bu kadar Z P vardı hesabında. üç tane Gladio. iki süper deste.
Güzel mi süper deste?
Bak ikili taarruz üst eklenti, iki hafif makinalı üst eklenti, iki nişancı üst eklenti falan filan veriyor.
Hmm.
Anladın mı?
O zaman bir tanesini sen aç, bir tanesini ben açayım.
Yok, ikisini de sen aç.
Diyecektim, birisini sen aç.
Yok, ben sadece şeyleri açıyorum. Eklentileri açıyorum, deste çıkacak içinden.
Hmm.
Üst eklenti işte. Al bu Gladio'ları sen aç. Bunlardan güzel bazen bazen işte güzel bir şey çıkıyor. Zula kasası tamam. Evet.
Hayır. Şöyle Arif'e yapalım. Bunlar benim arkadaşım.
Gladio'yu açacaksın. Karaktersizsin ki sana karakter kasası veriyor, şey olsun.
Bunu, bunu mu bekliyordun abi?
<laughs> Ben... <laughs>
<laughs>
Zula kasası. Belki Zula'dan güzel bir şey çıkar.
Bunu mu?
Eğer buradan yani böyle bakayım bir Z P çıkıyor mu?
Bunu açıyorum.
Ne çıkıyor? otuz günlük kulak, otuz altmış günlük C T. Bari böyle otuz günlük kullandığı bir şey çıksın da hani en azından çocuğun Z P'sini karşılasın.
beş yüz bin Z P de olur be. Bak be. Şöyle deneyelim. <laughs> Deneyemedi. <laughs>
üç günlük aman.
Ne?
Çöp. Ben de çöp diyeyim bari bir kere.
Çöp. Ne yapacak şimdi? Adam ustura kullanıyor.
Ne bileyim.
Bir yediğim bıçaklardan bilmen gerekiyordu.
Bana ne kızıyor, oyna kızsana.
Yediğim bıçaklardan bilmen gerekiyor yani. Al aç bunları. Şu ikisini aç.
Bunlar ne? Scout.
Hmm.
Çöpmüş ne?
Hmm. Şimdi Scout ördek var ya.
Ha.
Şimdi o çöp değil de ne Allah aşkına yani.
Bir tane daha açıyorum.
Aç. Geç. Hiç şey, bakmana bile gerek yok. Vendetta altın susturucu. Bunları güzel şeyler çıkar bari. Aukla şeye çıkarabilirsin. Neydi onun adı?
Hadi bir. Ne o?
Aukla M dört yüz altmış sekiz. Bak kullanıyor şu an.
Bir, iki,
Dördüncü sette.
üç.
P doksan. Onu kullanıyor mudur acaba?
P doksan iki.
Vardı ya.
Hı.
Dur göstereyim birazdan sana onu.
Hayır.
Bak, bunu aç. Bunu aç. Aç bakayım.
Bunu.
Evet.
İnşallah güzel bir şeyler çıkar. İki tane efsane.
İki tane efsane verdi. <laughs> Yani çıkan şeyler de güzel şeyler çıkmıyor arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar.
Başka ne? Hangi, hangileri çıkar?
Başka bir şey yok. Ee, bu arada eğer videoyu buraya kadar geldiyse, geldiyseniz, izlediyseniz çok teşekkür ederim.
Bu tarz videoların devam etmesi istiyorsanız lütfen kanala abone olup like atarsanız bizleri çok mutlu edersiniz. İyi ki varsınız. Şimdi daha yeniyiz. Daha dört günlük kanal olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdiden iyi günler. Öpüyorum en güzel yerlerinizden, gözlerinizden.